Dünyanın en şişman insanları. John Brower, bin dokuz yüz kırk bir doğumlu Brower bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında tartıldığında tartı altı yüz otuz üç kiloyu gösteriyordu. Hala dünyada ölçülmüş en ağır insan rekorunu elinde bulunduruyor. Halid bin Mohsen, bin dokuz yüz doksan bir yılında Suudi Arabistan'da doğan genç adam hala hayatta ve durumu iyi. iki bin on üç yılında tartıya çıktığında ağırlığı tam tamına altı yüz on kiloydu. Manuel Irubi. Irubi bin dokuz yüz altmış beş yılında Meksika Monterrey'de doğdu. Kilosu nedeniyle her zaman medyanın ilgi odağı oldu. Irubi doktorların çabası ile yüz seksen bir kilo vermeyi başardı. Robert Butler. Amerikalı Robert bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğdu. beş yüz kırk dört kiloyu aşan ağırlığı yüzünden ev bakımına muhtaç olan bu adam doktorların tedavi çağrılarına yanıt vermek yerine hala kilolarına kilo eklemekte. Carol Yeager. bin dokuz yüz altmış doğumlu Yeager şu ana kadar dünyada ölçülmüş en ağır kadın olarak tarihe geçti. Evden çıkması için on dört itfaiyecinin yardımı gerekiyordu. Cerrahi operasyonu olmadan iki yüz otuz beş kilo verdi. Yeager bin dokuz yüz doksan dört yılında hayatını kaybetti. Walter Hitson. Hitson bin dokuz yüz kırk dört yılında New York'ta doğdu. Hormonal bozukluktan dolayı aşırı kiloluydu. beş yüz kırk üç kiloya kadar çıktı ve bu onu zamanın en ağır insanı yapmaya yetti. Evine gelen sağlık ekipleri onu ancak duvarı kırıp dışarı taşıyabiliyordu. Tedaviyle üç yüz yirmi altı kilo vermeyi başardı. bin dokuz yüz doksan bir yılında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti.